Değerli Azerbaycan halkı ve Azerbaycan'da yaşayan gayretli olanlarına, gayretli, namuslu, şerefli bacılarıma, kardeşlerime buradan Türkiye'den kucak dolusu sevgiler, selamlar sunuyorum. Değerli Azerbaycan halkı, biliyorsunuz ben üç yıldan beri bu şerefsiz, bu alçak hakimiyetin memurlarıyla mübarize ediyorum. Sebebini biliyorsunuz. Bina Pazarı dördüncü Riyad altmış bir numarada magazinimi uğurlayan, soyan Şabranlı alçak Anur Saatov ile el birliği yaparak mağazamı uğurlayan Lökbatan onuncu bölme polisleri ve Karadağ polisleri ile en büyük el birliği yapan Şerur Mahta kentli polis adalet. Bu polis adaleti, bu şerefsiz alçak namussuz polis adaleti Bakü'ye getirip polis yapan Muharrem Aliyev ve Adil Aliyev'dir. Bu şerefsizler benim hayatımı mahveylediler. Özellikle Muharrem Aliyev denen kahpe alçak şerefsizi. Muharrem Aliyev, sen bu Şerur Mahta kentli polis adaleti Bakü'ye getirip polis yaptın mı yapmadın mı? Onu bana bir danış kişi gibi alçak herif. Muharrem Aliyev, bu Şerur Mahta kentli polis adalet Koretler'le seninle beş yıl işledi. Sonra sen bunu evine götürdün. Evinde Küleke'nin, Ulvi'nin ve kızının korumalığını yaptı. Daha sonra Adil Aliyev ve Sürhan otuzuncu bölme polis reisi Elnur Aliyev, İlham Aliyev'in bibisi nevesi Elnur Aliyev'le beraber Bina Pazar'a götürüp Kebire'ye tapşırdılar ki bu burada uçoski işleyecek. Orada uçoski işledi ve oradan topladı milyonlarca manat rüşveti Adil Aliyev ve Muharrem Aliyev aralarında bölüştüler. Bu alçağa İlham Aliyev, senin gücün çatmıyor mu bu alçak namussuz şerefsiz? Muharrem Aliyev namussuzuna, alçağına, şerefsizine. Adil Aliyev, üzerime saldığın o itleri ben bağlamasını bilirim. Hadi varsa gelsinler de, yürekleri varsa, varsa bu varsa gelsinler, gözlüyoruz. Onları gözlüyoruz. Üzerime saldığın o bir tane piç var. Azerbaycan bayrağına, şehitlerine söğüş yapan, Azerbaycan bayrağını yandıran, Azerbaycan bayrağını cıran o Hazret Işık denen şerefsiz alçakla sen el birliği yapıyorsun. Onu benim üstüme salıyorsun ki ben ona bir şeyler yapayım, türmeye gireyim. Oğlum ben yeteri kadar türmede yattım. <coughs> Adil Aliyev alçağı, Muharrem Aliyev alçağı. Şerefsizler, namussuzlar, ahlaksızlar. Daha düne kadar Şerur Mahtakentli polis adaletin anası Muharrem Aliyev'in evinde kömekçi işliyordu. Senin yanına gelip ağlamadı mı? Alçak şerefsiz, sen polis adaleti yanına çağırıp onun yüzüne kışkırmadın mı? Ver milleti ne yaptın böyle bizim başımızı bu hallere soktun demedin mi? Alçak, ses kayıtlarım bende, ses yazılarım bende. Şerefsiz, o polis adaleti nasıl polis yaptın Şerur'dan getirip hepsi subutlu. Şerefsizler, alçaklar, namussuzlar, bir gayretler. İlham Aliyev, eğer senin kişiliğin varsa, namusun, gayretin varsa sen bu alçaklara hesap soracaksın. Şerur'dan Bakü'ye klonladığın bu alçakları, bu namussuzları korumayacaksın. Orada on milyon halka zulüm vermeyeceksin. O on milyon halkın ahı var sende. Bir gün olacak sen de Esad gibi gideceksin. Saddam gibi gideceksin. Kaddafi gibi gideceksin. Çavuşesku gibi gideceksin. Gideceksin. Marcos gibi gideceksin. Sen çünkü zulümkarsın. Sen halka zulüm çektiriyorsun. Sen memurların rüşvet almasına göz yumuyorsun. Çünkü memurlar rüşvet aldığı zaman seni koruyorlar. Seni orada ayakta tutan memurlarındır. Bu alçaklara gücün çatıyorsa, bu şerefsiz, bu alçak, bu namuslara gücün çatıyorsa, Adil Aliyev alçağına ve Muharrem Aliyev alçağına, bu kahpelere sen hesap soracaksın. Bu şerefsizler benim pulumu geri kaytaracaklar. Üç yıldır ben zulüm çekiyorum. Diyorsun ki memurların şikayeti olan da, rüşvet olan da bana çattırın. Bana signal verin diyorsun. İlham Aliyev, ben sana üç yıldır signal veriyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuş konuşuldu. Daha sana nasıl signal verelim? Nasıl signal verelim sana? Bu alçaklara gücün çatıyorsa hadi sor. Hadi bunlara hesap sor. Niye sormuyorsun? üç beş tane killeri, mafya bozuntusunu benim dalıma takıyor bu alçak şerefsizler. Bunların içinde Adil Aliyev'in bir numaralı killeri var. Hanoğlan Haydarov. Hanoğlan gel oğlum gel. Gel seni bekliyorum gel. Gel gel gel, niye gelmiyorsun alçak? O Hazret Işık denen Azerbaycan şehitlerine sövüş yapan, Azerbaycan halkına sövüş yapan, Azerbaycan halkına sövüş yapan, Azerbaycan bayrağını Ermeni efirlerinde yandıran bu kahpe çocuğunu bana bak karşı kullanıyorsunuz. Adil Aliyev, bunu yapan sensin alçak. Bunu yapan sensin Adil Aliyev. Onların gücü bana yetmez, sen merak etme. Onlar kaçıyorlar pişik gibi. Yüreği olan gelecek yüz yüz benim karşıma konuşacak. Yeter bu Azerbaycan halkının o senin rüşvetor memurlarından çektiği İlham Aliyev.
Muharrem Aliyev, sen alçaksın, sen şerefsizsin, sen Adil Aliyev, sen şerefsizsin, sen alçaksın, sen kahpesiz, kahpesin. Benim pulumu tezden, tezden benim pulumu kayırın. Tezden geri kayırın benim pulumu, geri kaytarın. Benim pulumu geri kaytarın. Şerefsizler, alçaklar, bir namussuz, rüşvetör, şerefsizler.